Modern zamanlarda yaşam taşıyan gezegenler, yeni bir astronomi çağında merkezi bir arayış haline geldi. Şimdi yeni nesil hassas aletlerle donatılmış dev gözlem evlerle galaksideki güneş sistemlerindeki gezegenleri tespit etmeye çalışıyor. Çoklu evren veya çoklu kainat, birbirinden farklı, gözlemlenebilir evrenlerin hipotezsel toplamı. Teleskopla gözlemleyebildiğimiz bilinen evren yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişliğindedir. Ancak bu evren, farazi çoklu evrenin çok küçük bir kısmına tekabül eder. Çoklu evren sonlu ve sonsuz var olan muhtemel evrenlerin hipotezsel bütünü olup, bu evrenler var olan her şeyi bütün mekan, zaman, madde ve enerji ile birlikte fizik kanunları ve fiziki değişimleri kapsar. Bu evrenlere alternatif evrenler ya da paralel evrenler de denir.